Merhaba konsol takipçileri, ben Yiğit. FIFA on yedi Ultimate Team'deki ilk maçıma hoş geldiniz. İlk maçımı oynayacağım şimdi. Ultimate Team serüvenimize başlıyoruz. Hedef tabii ki Division bir ama önce size kurduğum ve yani çoğunluğu paketten çıkan oyuncularımdan oluşan kadroyu göstereceğim. İşte muhteşem kadrom. Ee, ilk ya inanılmaz bir şekilde çıkan Higuain var. seksen sekiz reytingli. Sağda Cuadrado, solda El Shaarawy, ortada Valero, Medel, ee, bu kim? Asamoah. Ondan sonra Koulibaly, sağ kanatta Perez, solda Chiellini, bu da paketten çıktı. Solda da Alexandro. Muhteşem takım, muhteşem bir kadro. İlk maçıma hazırım. Haydi başlayalım. Ve ilk rakibim geldi. Gayet güzel bir kadro. Mario Gomez var. Solda Costa var. Sağda Dembele var. Güzel bir Alman kadrosu geldi ama bizim kadromuz da hiç fena değil.
Here along with Alan Smith, welcoming you to this big game today.
Hedef Division bir olacak. Umarım en kısa zamanda Division bire de çıkarım. Aha. Pas hatasıyla başladık. Cuadrado.
This is the home team lineup. Andrea Consigli plays in goal.
Savunma.
Juan Cuadrado starts with Stefan El Shaarawy on the flanks. Gonzalo Higuain is the sole striker today.
Higuain. Higuain. Ah be Higuain.
Baba Rahman.
Abi bu nasıl stat ya? Şu gölgeden sol kanat felç.
Julian Draxler. Medel. Asamoah.
Bayağı biz Juventus kadrosu gibi olduk.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Cuadrado. Cuadrado. Hadi be. Şu alışkanlığımdan vazgeçemedim ya.
Douglas Costa penalty area. They need somebody to head them away, and here we are with the new signing.
Chiellini. Sağ kanattan Cuadrado ile oynuyorum.
Yeah, he's a player that uh, likes to attack the ball.
Cuadrado muhteşem çalım.
He doesn't shy away from the physical side either.
Cuadrado yürü oğlum. Yürü çocuğum. Yürü aslanım.
That's taken the heat out of the situation for the moment.
Harbi. Ah.
And now the shot!
Lan.
Still a chance in there off the goalkeeper.
Ulan ulan neler kaçtı.
Shots on!
Valero.
Good block. Came in with the challenge and the ball broke free.
Top önümde kaldı. Ulan be.
Corner to come because of the tackle that sent the ball behind.
Şu an kör dövüşü gibi. Şöyle arka tarafa atalım. Kim var orada? Asama. Aha içeri de çevirdi adam. Çok garip gitti lan orta.
Kamil hareket yapa yapa benim defansım yerleşti. Benim de işime gelir tabi. Ama artık topu, topu almam da lazım.
Stopped emphatically. Challenges for the ball.
Lan Higuain. Abi oyun bir garip ya.
Julian Draxler. Cuadrado.
Kim o kaçan?
Could be dangerous. Shot on!
Abi Asamoah ne yapıyorsun?
Goalkeeper hangs on. Stopping the pass getting through with good piece of anticipation. Higuain! Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
Higuain! Ulan nasıl kaçtı?
Conceding the corner, now they've got to deal with it, the defenders.
Bir kısa pas.
He can lay it off to the supporting player. And in goes the cross.
Arka tarafa.
And the goalkeeper has done well to stop that one.
Diğer taraftan korner, baskıyı iyice arttırdım. Hadi Chiellini.
Chiellini! Done well over the bar.
Ay.
Yeah, he really did climb, but couldn't quite time it right.
Ulan ne baskı kurduk. Aha.
What's the keeper doing here? To take the lead. And he's done it.
Well, what a way to mark your debut, Martin.
Higuain. Gonzalo Higuain attı.
I did take that well.
Here he was, faced by the goalkeeper. No challenge. In you go. Easy as you like.
It looks easy, doesn't it? I can tell you it's not. You have to be at the top of your game to try and to convert it.
And that has opened the scoring. one nil here. And shoots!
Medel.
Well, that's great work by the goalkeeper.
Uuu, bir korner daha.
Corner given.
Dakika otuz iki. Şöyle ortalara doğru. Lan. Medel.
Oh, chance!
Medel.
And that's a fantastic goal.
Gol! Medel attı. İki oldu.
What a moment for him on his debut for his new club.
İki oldu iki.
It's a super goal.
İşte bu.
Well, it's the perfect start, isn't it?
Galiba orada savunmaya çarptı.
And that'll give them so much confidence for the weeks ahead.
İzliyorum tekrardan.
Well, we thought, Alan, we'd get a very tight game today, but I have to say, this team are playing really, really well.
Kimseye çarpmamış. Tertemiz on numara gol. iki oldu.
Well, they are playing well, Martin, and uh, they're getting plenty of shots in on goal, aren't they? They're good value.
Cuadrado.
Just widen the
Faul. Faul.
Mario Gomez
Bu adamın da pace'i bayağı, yani hızı bayağı yüksek.
trying to find an opening, panicking.
Harika çalım Cuadrado'dan.
There's the ball in.
Arka direğe.
Well, that's always the goalkeeper's ball, and a simple catch as much as anything is simple in this game.
Kaleci çıktı aldı. Bak kaleci yine riskli işler peşinde. Sağ kanadında bir boşluk olur mu? Orayı hemen kapattı.
A timely challenge. Borja Valero.
Valero.
And here comes the counter-attack.
Efsane pas. Asamoah.
Samar! He's kept it out.
Asamoah nasıl kaçar? üç kaçtı.
Corner given.
Paslaştım.
Problems for the defenders now.
Asamoah ortası. Allah seni kahretmesin Asamoah.
It's gone out for a goal kick.
Pas.
Gonzalo Higuain.
Şiir gibi şiir. Sağ kanattan Perez geldi.
Well, they're in a good position here.
Perez.
Trying to thread it through here, and in comes the header.
Allah'ım gole gel.
Well, it's the dream scenario, scoring on your debut.
Muhteşem gol. Şiir gibi.
It takes so much of the pressure off.
<laughs> Ne eğlendim ben, şu golün güzelliğine bakın.
Didn't he get it right? The leap, the plotting of the trajectory as the ball came in, and the contact with the head.
Well, when you can do that, when you can jump like he can, he's such a strong player.
FIFA on yediye de bomba gibi bir başlangıç yaptık gençler.
Very hard to stop.
Paslaşarak kullandım. <clears throat> Perez. Beklerim on numara. İlk yarı bitti gerçekten FIFA on yedi ilk yarı <laughs> konuşamam.
The referee signalled for half-time. three nil is the...
FIFA on yedideki ilk maçımın ilk yarısı muhteşem geçti. üç golüm var. Gerçekten rakibi abluk altına aldım. İkinci yarıya da şu an başladık.
As you can see from the scoreline, as we...
With that,
Here's Alexsandro.
Sol kanat akıyor. El Şarabi.
Trying to stretch the opposition using the wider...
Oha.
That will be a free kick.
Faul. Ee, bunu nasıl yapacağız ki? El Şarabi ortası.
Defender to it first.
Aman.
Here's Douglas Costa.
Kontra yemeyelim. Vallahi yedik. Volland karşısında Chiellini var.
Here's a chance to attack.
Chiellini yersin onu. Adamsın be Chiellini.
One back very quickly.
Adamsın be. Çok güzel.
Gary Medel.
Tertemiz geçtik. Cuadrado.
He might be through.
Cuadrado açtı önünü.
Shot up.
Cuadrado.
Makes a challenge here.
Lan vurun. Vurun be. Ulan. Ulan vuramadık. Ne biçim çıktı lan kaleci öyle at gibi koştu.
Half an hour to go.
Güzel indirdik.
Well, they passed their way up into a good position here and then just lost the concentration, lost the ball as well.
Muhteşem pas Alexandro, beklerim, sol kanadım, sağ kanadım, hepsi efsane. Çıkın. Çıkın çocuklar.
Now they've got to work hard to try and get it back. Short passes, but they're keeping the ball.
Oha, süper çalım, faul. E faul ama bu.
Good play, but they've lost the ball now.
E bu ama faul yani.
And the uh,
reached straight for his pocket.
<clears throat> Julian Draxler topun başında.
He didn't really think about it, but I think that's the good call.
Alexandro hemen yerleştirdim oraya. Hmm, bir pas organizasyonu.
these two have got it. He's got his shot off now.
Şut.
Very good stop here.
Oo, tehlikeli.
Uh,
Sağ kanatta boşluk.
Cuadrado, twenty minutes of the ninety still to play.
Cuadrado. Cuadrado. Higuain neredesin? Arka tarafa. El Şarabi
Shots on here.
Goal!
dört.
Oh, his teammates are all over him because to score on your debut is great news for any player.
dört oldu. Muhteşem bir gol. Süper gol, süper.
When he hit it, I think he might have been worried that it would go over the bar, but it was below the bar, certainly off the bottom of the bar and in.
Bakın. Gelişine inanılmaz koydum be. Ay, direğe çarptı.
Yeah, I'm not sure whether he actually meant to hit it.
İçime titreme geldi. Çok güzel gol.
One of the tightest games <laughs> we've seen, Alan, but it's extraordinary.
Soldan gidiyor Pere, şey Costa, Costa, Douglas Costa.
It's gone the other way.
Yeah, it has.
Çok güzel. Hemen oraya yetişti.
It has. I think everybody in the stadium is quite surprised by that because the one side has been knocking the ball about nice and crisply.
Perez vurdu. Taca gitti. Kornere gitti. Korner kullanılıyor. Paslaştılar.
The other one's been chasing it and looked flat, lethargic.
Kim var orada? Medel. Gary Medel.
Babarama. Piszczek. And shoots!
Şut.
Now we have a corner to come by that deflection.
Bir korner daha, baskıyı arttırdı son dakikalarda rakip. Kötü bir tercih.
Borja Valero.
Valero.
El Shaarawy. This is how they love to play on the break.
Oo, Higuain'e pas.
A clear chance for Higuain.
Higuain dışarı attı.
So close to putting the cherry on the icing on the cake.
<laughs> Bomboş kale dışarı attı Higuain.
Oh.
He has denied an obvious goal-scoring opportunity here.
Hayda, Alexandro kırmızı gördü ya.
Well, it's one of those he had to make the challenge, Martin, and he's a bit unlucky.
Böyle saçmalık var mı ya? Ulan şu maçta kırmızı görmeye değer mi? Aha, <laughs> penaltıyı atamadı lan. <laughs> Abi penaltılar şu an saçma yani. İnsanlar öğrenememiş. Şu penaltıya bakın, gerçekten üzücü. Gerçekten <laughs> üzücü. Çok saçma penaltı atışları gördüm. Kimse gelip de dokunmadı. Olan Alexandro'ya oldu be. Bir sonraki maç yok.
It's not often you get at this level a game as one-sided as this.
Valero.
It's great for the team with all the goals. Shot on!
Higuain.
And he scores spectacularly.
Uf.
Well, that's absolutely fantastic.
Uf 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 uf. beş.
First appearance for this new club.
Gonzalo Higuain attı.
He's got two goals.
Well, everything he's touching is turning to gold here.
Goalkeeper's game is getting worse and worse.
Well, it's just one of those awful days at the office, Martin, and he'll want to come to an end sooner rather than later here.
five nil and the game underway again. Clever play on the ball. Four extra minutes. Well, he's threaded the pass through neatly.
on kişi kaldığı maçta <laughs> reklamını da yapmak lazım, on kişi kaldı. Ve maç bitti.
Well, the whistle goes, and uh, one team put out of its misery, the other team can celebrate.
Gerçekten çok güzel bir başlangıç oldu.
A resounding well over the bar.
Ee, çıktığımda çok mutlu olduğum, beni çok mutlu eden kartım
Yeah, he
What's the keeper doing here?
Gonzalo Higuain iki gol attı. Hem açılış yaptı hem kapanış yaptı. beş sıfır kazandık maçı. Bu takım iş yapar diye düşünüyorum. Ee, abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler. Bu serinin devamı gelecek. Hedef Division bir.